Hepinize merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Çorabıma kaldığım yerden devam ediyorum. En son 40. sıraya kadar örmüştük ve kesmelere başlamıştık. Ve 46. sıraya kadar örmemizi söylemiştim. Ben de 46. sıraya kadar ördüm ve şimdi bu sırada da kesme yapacağız. Önce şu başlangıç şişimdeki ilmeklerimi geldikleri gibi öreceğim. Sonra ön tarafta kesmemizi yapacağız. Ben burayı öreyim, devam edeyim. İlk şişimdeki ilmeklerimi geldikleri gibi ördüm. Arkadaki modelde 6. sırada olduğum için onları da dümdüz ördüm. Ve şimdi ön tarafa geçtim. İlk kesmemi yapacağım burada. Bir önceki kesmemizi arka tarafta yapmıştık. Kesmeler bir arka sırada bir ön sırada olarak ilerliyor. Artık bu bölümde sadece kesme sıralarını anlatacağım. Diğer sıraları kendiniz örmenizi rica edeceğim. Çünkü öbür türlü çok uzayacak video. İlk kesmemi ilk iki ilmekte sola kesme şeklinde yapacağım. Yani ilmeğimi aldım. İkincisini de aldım. Ve ikisini beraber örüyorum. Önde yine kesmemi son iki ilmeğimde yapacağım. Son iki ilmeğime kadar geldikleri gibi öreyim. Ön tarafta 14. sırayı öreceğim. Sonra kesmeyi yapalım. Ön tarafı son iki ilmeğim kalana kadar ördüm. Örmem gereken şekilde. Ve şimdi burada bir sağ kesme yaparak kesmemi tamamlamış olacağım. 46. sıranın ön tarafındaki ilk kesmelerimizi yaptık. Ve kalan ilmeklerimi de geldikleri gibi öreceğim. Gerisini anlatacağım. 46. sıramızı örmüş olduk. Bir sonraki kesmemiz 53. sıramızda. Şimdi kalan sıraları geldikleri gibi örelim. Yani 47'de önde 15'i arkada 7'yi öreceğiz. Zaten artık bunun takibini yapıyorsunuzdur diye düşünüyorum. 53. sıradan kesme sıramızdan devam edelim. Ben de şimdi oraya kadar öreceğim. Sonra tekrar devam edeceğim. En son 52. sırayı ördük ve şimdi 53. sıradayız. Burada kesmemizi yapacağız. Arka tarafta kesme yapacağız. Burayı beraberce örelim. İki düzle başlıyorum. 1, 2, bir ters. Ve şimdi gelen iki düzü beraberce keserek, yani birlikte örerek sağa keseceğim.
Kalan ilmeklerimi geldikleri gibi öreceğim. 53. sırada arkada modelimin 13. sırasını örmem gerekiyor. Burayı öreyim. Ön tarafı da öreyim. Burada ön tarafta 21. sırayı örmüş olacağız modelde. Sonra diğer kalan kısmında arkada kesmemizi yapalım. Ön tarafı ördüm ve şimdi arkadaki kalan ilmeklerime geldim. Burada 16 tane ilmeği öreceğiz ve kalan 5 tane, son 5 tane ilmekte kesmemizi yapacağız. Burayı beraber örebiliriz. Şimdi bir düz netleyeyim. 2 ters, 1, 2. Burada 53. sırada arkanın modelin 13. sırasını örüyorum. Bir sağ kesme, 2 ilmeği beraberce ördüm. Bir dolama, bir sağ kesme, bir dolama ve 2 düz. 1, 2. 5 tane kalana kadar geldiği gibi öreceğim. 2 ters, 1, 2, 3 düz, 1, 2, 3, 2 ters, 1, 2, 2, 5 tane kaldı. Ve şimdi bu iki düz ilmeği beraberce örüyorum. İkisini beraber örerek sağa kesiyorum. Ve kalanları da geldikleri gibi örüp bu sırayı da tamamlıyorum. Bir ters, 2 düz, 1, 2. Şimdi yine kendi notlarımdan da göstermek istiyorum. En son 53. sıramızı ördük ve kesmemizi yaptık. Arkada toplamda 40 ilmeğimiz kaldı. Şimdi bir sonraki kesme sıramız 58. sıramız. Bu sıraları örelim. Yani 54, 55, 56, 57'yi bu şekilde geldikleri gibi. 58. sıradan kesmeden devam edelim. Orada kesmemizi de ön tarafta yapacağız. 57. sırayı ördüm ve şimdi 58. sıraya geldik. Bu sıra kesme sıramız. Kesmeyi önde yapacağız. Arkadaki ilmeklerimi geldikleri gibi ördüm. Modelde 18. sıramdaydım. O yüzden orayı da dümdüz ördüm. Şimdi ön tarafa geçiyorum ve kesmeleri yapmaya başlayacağım. Şöyle şunu düzelteyim.
Ön tarafta kesmelerimizi ilk 2 ilmekte ve son 2 ilmekte yapacağız. Başlarken kesmemi sola doğru yapacağım. Netlemeye çalışıyorum. İlk ilmeğimi kaydırdım. İkinci ilmeğimi de kaydırdım ve altlarından beraberce düz ördüm. Şimdi modelde 26. sırayı öreceğim. Burayı tamamlayayım. Son 2 ilmek kalana kadar öreyim. Sonra devam edeyim. Sonda 2 ilmeğim kaldı. Bir ters, bir düz olmak üzere. Bunların ikisini beraberce düz örerek sağa doğru bir kesme yapıyorum. Ve bu kesmeyle beraber ön tarafta toplamda 41 tane ilmeğimiz kaldı. Şimdi arka tarafı da tamamlayayım. Bir sonraki kesme sıramız 66. sırada. Notlarımdan onları da göstereyim. Şu şekilde göstermek istiyorum. Şimdi 59. sırayı öreceğiz. 60, 61, 62, 63, 64 ve 65'i de öreceğiz. 66. sıramızda tekrar arkada bir kesme yapacağız. Bu sıraları örelim notlardaki sıralara göre. Sonra kesme sıramla devam edeceğim. 65. sırayı ördüm ve 66. sıraya, yani kesme sırama geldim. Arka tarafta kesme yapacağız burada. Hemen başlarken kesmemizi de yapıyoruz. İki düzümü ördüm. Şimdi sıradaki ilmekler bir ters. Şurayı bir netleyelim. Evet. Bir ters, bir düz. Burada kesmemizi ters şekilde yapacağız. İpliği kendime doğru aldım. Ve iki ilmeği ters örüyorum. Bir sonraki sırada bu ters kesme yaptığım ilmeği ters keseceğim. Yani iki düz bir ters olarak öreceğiz. Pardon, ters keseceğim dedim. Ters öreceğim. İki düz bir ters olarak. Şimdi kalanları geldikleri gibi öreyim. Bu sırada arka tarafta 26. sırayı örüyorum. Ön tarafta modelimin ikinci sırasını örüyorum. Buraları tamamlayıp son kalan şişte arka tarafta kesme için devam edelim. Ön tarafı ördüm. Şimdi arka tarafa geçtim ve burada da kesmemi yapacağım. 16 tane ilmeği geldikleri gibi örüyorum burada. Kesmeyi son 4 ilmekte yapacağız. Bir düzü ördüm. 2 ters. Arkadaki modelimin 26. sırasındaydık. O yüzden hepsini düz örüyorum. 6 düz. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 2 ters, 1, 2, 3 düz, 1, 2, 3, 2 ters, 1, 2, 4 ilmeğim kaldı. Sırada gelen ilmeklerim bir düz, bir ters. Şu şekilde göstereyim. Burada da yine ters bir kesme yapacağız. İplik kendimden yana ve iki ilmeği beraberce ters örgü örer gibi kesiyorum. Bir sonraki sırada burayı yine ters öreceğiz. İki düzü de örüyorum ve bu sıramda tamamlanmış oluyor. Şimdi bir sonraki kesme sıramı göstereyim size. Bir sonraki kesme sıram 73. sıram. 1, 2, 3, 4, 5, 6 sırayı daha geldikleri şekilde örelim ve kesme sırasından devam edelim. Bu arada ben bu kesmeleri toplam ilmek sayım 65 kalana kadar devam ettireceğim. Bacak kalınlığıma göre. Eğer ki siz isterseniz daha geniş de bırakabilirsiniz. Kesmeleri yaptıktan, bitirdikten sonra, yani esas ilmek sayımıza ulaştıktan sonra örmeye devam edeceğiz. Çünkü bu uzun bir çorap. Daha sonra topuğa geçeceğiz. Ben şimdi kesmeleri anlatmaya devam ediyorum. 73. sıraya geldim ve arka tarafı geldikleri gibi ördüm. Modelde 33. sıradaydım. Orayı da dümdüz ördüm. Şimdi kesmeyi yapacağım. Kesmeyi yine ilk iki ilmekte ve son iki ilmekte yapacağız ön tarafta. İlk ilmeklerimi sola doğru keseceğim. İlk ilmeğimi kaydırdım. İkincisini de kaydırdım ve beraberce altlarından şişimi geçirip kesiyorum. Bu sırada ön taraftaki modelimin hemen bakıyorum 9. sırasını öreceğim. Son iki ilmek kalana kadar ilmeklerimi öreyim. Ondan sonra kesmeye devam edelim. Önde son iki ilmeğim kaldı ve burayı beraberce düz örerek kesiyorum. Bu kesmeyi de yaptıktan sonra ön tarafta toplamda 39 tane ilmeğim kaldı. Şimdi 73. sıramın arka tarafını da tamamlayıp bir sonraki kesme sıramın nerede olduğunu göstereceğim size. Sonraki kesme sıram 79. sıram. 5 sırayı daha geldikleri gibi örelim, sonra devam edeceğim. 79. sıraya geldim ve burada arkada bir kesme yapacağım. 2 düzü örmekle başlıyorum. 1, 2.
3 ters ilmeğim var. 2 tersi beraberce ters örerek kesmemi yapıyorum. Evet, kesmemi yaptım. Şimdi arka tarafı öreyim. 79. sırada arkada modelde 39. sıramı örüyorum. Ve ön tarafta da 15. sıramı öreceğim. Sonra diğer arka tarafta kalan ilmeklerde kesmeyi göstereceğim. Şimdi arka tarafa geldim ve buradaki kesmeyi yapacağız. 15 ilmeği öreceğim. Kesmelerimi son 4 ilmekte yapacağım. Bir düzümü örüyorum. 2 ters, 1, 2, 39. sıra olduğu için modelde 6 düz örüyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 2 ters, 1, 2, 3 düz, 1, 2, 3. Şimdi burada 3 tane ters var. Şu tersimi de öreceğim. 15 tane örmem gerekiyor çünkü. 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 15. Evet. Bu tersi de örüp şu son 4'teki 2 tersimi beraber örüp kesmemi yapıyorum. Kalan 2 ilmeğimi de düz ördüm. Şimdi sonraki kesme sıram 89. sıra. Şimdi 9 sıra boyunca tüm sıralarımızı geldikleri şekilleriyle örelim. Oradan devam edeceğiz. Bir sonraki kesmemizi önde yapacağız. 89. sıraya geldim. Arkada modelimde 9. sırayı örmüştüm. Ve şimdi önde kesmemi yapacağım. Önde yine ilk 2'de ve son 2'de kesmemizi yapıyoruz. İlk iki ilmeğimi sola kaydırarak keseceğim. İlk ilmeğimi kaydırdım. İkincisini de kaydırdım. Gene netlik gidiyor. Ve ikisini alttan örerek kesiyorum. Şimdi ön tarafta modelimde 25. sırayı örmem gerekiyor. Son iki ilmek kalana kadar öreyim ve oradan devam edeyim. Son iki ilmek kalana kadar ördüm. Şimdi bu iki ilmeği beraberce düz örerek kesiyorum. Ve ön tarafta böylelikle 37 tane ilmeğim kalmış oluyor toplamda. Şimdi arka tarafı da tamamlayayım ve bir sonraki kesme sıramın nerede olduğunu göstereyim. Bir sonraki kesme sıramız 97. sıra. 7 sırayı geldiği gibi örelim ve 97. sıradan devam edeceğim. Oraya geldiğimizde kesmeyi arka tarafta yapacağız.
97. sıraya geldik ve kesmeyi arka tarafta yapıyoruz hemen başlarken. Şimdi öncelikle iki düzü örüyorum. 1, 2, 2 ters örüyorum. 1, 2, bir düz örüyorum. Ve kesmemi şu iki düz ilmeğimde yapacağım. İkisini beraberce düz bir şekilde örüp kesiyorum. Şimdi burada modelimin 17. sırasını örmem gerekiyor. Bunu öreyim. Ön tarafta modelimin 1. sırasındayım. Bunu öreyim ve kalan ilmeklerde arka tarafta kesmeyi göstereyim. Ön tarafı ördüm ve şimdi arka taraftaki kesmemizi yapabiliriz. Bir düz, iki ters, 1, 2. Burada 11 tane ilmeğimizi öreceğiz. Kesmemizi son 7'nin içinde yapacağız. Şimdi modelime geldim ve modelde 17. sıradayım. Bir sağ kesme, bir dolama ve 4 düz. 1, 2, 3 ve 4. 2 ters, 1, 2. Hemen sayalım. 2, 4, 6, 8, 10, 11. Evet, 11 tane ilmeğimi ördüm. Şimdi kesmeyi burada yapacağım. Bu iki düzü beraberce örerek kesiyorum. Şimdi kalanları geldikleri gibi öreyim. Bir düz, iki ters ve iki düz. Bu kesmeyle beraber arka tarafta toplamda 34 tane ilmeğimiz kaldı. Şimdi arkada bir kere daha kesme yaptıktan sonra burası için kesmelerimizi tamamlamış olacağız. Şimdi bir sonraki kesme sıramızı göstereyim. Evet, en son 97. sırada kesmemizi yaptık. Şimdi 3 sıra daha örüp 101. sırada kesmemizi yapacağız. Oraya geldiğimizde kesmeyi ön tarafta yapacağız. Şimdi bu 3 sırayı ben de öreyim. 101. sıradan devam edelim. 101. sıradayız ve arka tarafı ördüm. Arkada modelde 21. sıradaydım ve dümdüz ördüm. Şimdi önde kesmeyi yapıyorum. Önde yine kesmemizi hem baştaki iki ilmekte hem de sondaki ilmeklerde yapacağız. Burada sola doğru kesme yapıyorum. Bir düz bir ters ilmeğim var. İkisini kaydırıyorum ve alttan şu şekilde örerek kesiyorum. Ön tarafta modelimin 5. sırasını öreceğim. Burayı tamamlayayım. Son iki ilmeğim kalsın. Burayı da keselim. Devam edelim.
Son iki ilmeğim kaldı. Yine bir ters bir düz ilmeğim var. Bu iki ilmeği beraberce düz örerek keseceğim. Bu kesmeyle beraber önde 35 tane ilmeğimiz kaldı toplamda. Bir sonraki kesme sıramızı göstereyim. Sonraki kesme sıramız 104. sıra. İki sırayı da geldikleri şekilde örelim ve 104'ten devam edelim. 104. sıraya geldim ve burada kesmeyi arka tarafta yapacağız. İki düzü örüyorum ilk şişimden. Ve sırada gelen iki tane ters ilmeği beraber örerek bir kesmeyi de yapıyorum. Şimdi burada arkada modelimin 24. sırasındayım. Burayı öreyim. Ön tarafa geçeyim. Önde de modelimin 8. sırasını örmem gerekiyor. Buraları tamamlayayım. Kalan diğer yarıda arka tarafta kesmeyi göstereceğim. Ön tarafı da örüp geldim. Şimdi arka tarafı örmeye başlıyorum. Son 4'te yapacağız kesmemizi. Bir düz ördüm. 2 ters. 1, 2. Modelde 24. sıradayım. Hepsini düz örüyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 2 ters, 1, 2, 2 düz, 1, 2. Şimdi bu iki tersi beraberce ters örerek kesmemi yapıyorum. Ve 2 de düz örüp bu sırayı da tamamlamış oluyorum. Bu kesmeyle beraber arkadaki kesmelerimizin hepsi bitmiş oldu. Toplamda 32 tane ilmeğimiz kaldı arka tarafta. Bir sonraki sırada ön tarafta kesme yapacağız ve oranın da kesmesini bitireceğiz. Sonraki sırayı göstereyim. Sonraki kesme sıramız 107. sıra. İki sırayı daha geldikleri şekilde örelim ve son kesme sıramızdan devam edelim. 107. sıraya geldim ve burada artık ön taraftaki son kesmemi yapacağım. Yine önde ilk iki ilmekte ve son iki ilmekte kesmemizi yapacağız. Burayı sola doğru keseceğiz. Burayı sağa doğru keseceğiz. Artık bu tarafı göstermeyeceğim. Burayı da keselim. Kaydırarak iki ilmeği beraber kestim. Şimdi kalan ilmeklerimi geldikleri gibi öreceğim. Ön taraftaki örmem gereken model, hemen bakarak söylüyorum. 11. sıram, 11. sırayı öreceğim. Ve bu kesmeyi yaptıktan sonra ön tarafta 33 tane ilmeğim kalmış oluyor. Toplamda 65 ilmekte artık çorabımı bundan sonrasını örmeye devam edeceğim. Şimdi bundan sonrasını anlatayım.
Bu çorap uzun bir çorap olduğu için geniş bir şekilde başlamıştık ve şimdi ben kendi ölçüme göre 65 tane ilmeğe düşürdüm. Bundan sonra yapmamız gereken şey dümdüz örmeye devam etmek. Oldukça da uzun olduğu için henüz bütün sıralar tamamlanmış değil. Topuğa kadar örmem gereken sıralarım var. Şöyle göstermek istiyorum onları da. 107. sırada son kesmemi yaparak bıraktım. Ve bundan sonra 160. sıraya kadar örmeye devam ettim. Ve 160. sırada öndeki modelim de tamamlanmış oldu. Arkadaki modelim de tamamlanmış oldu. Bu örmelerimizi yapalım. Daha sonraki bölümde topuğu anlatmakla devam edeceğim size. Topuğu da tekrar şöyle bir göstereyim. Topuğumuz değişik bir şekilde örülüyor. Bunu zaten bir dahaki bölümde de detaylıca anlatıyor olacağım. Bugünlük benden bu kadar. Umarım anlaşılır olmuştur. Şimdilik hoşça kalın. Görüşmek üzere.